noktada ne kadar etkiler? Yani ben bu kadar kötümser düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin elindeki oyuncu havuzu bir şekilde burada ligi de domine edecek noktada. Avrupa Kupası'nda da az önce Erol söyledi, biz Galatasaray gibi Şampiyon Ligi falan da oynamayacağız. Çok daha dengeli bir kadro var. Dua etmek lazım. Bizim artık bundan sonra taraftar olarak görevimiz. Ben ancak bunu yapabilirim abicim. Sonuçta ben kombine sahibi, hayatını Fenerbahçe'ye adamış, parasını, her şeyini Fenerbahçe'ye, zamanını veren bir adamım. Ben ancak abi tribünde takımımı destekleyebilirim. Dua etmeliyim işte, atıyorum Bertu büyüsün, Crespo çok iyi oynasın, İsmail hakikaten ayağına taş değmesin. Bizim yapabileceğimiz tek şey abicim oyuncuyu büyütmek olur. Yani çünkü yönetimin hatası oyunculara kesilemez abi. Biz takımı taraftar olarak desteklemek zorundayız. Bizim bu saatten sonra görevimiz bu. Çünkü o kadar kritik bir sezondayız ki. Yani hakikaten bu motivasyonu, birlikteliğini falan bozmamamız lazım. Bir 6 numara gelmedi diye dağılırsak yani toparlanamayız ya. Biz ne dedik bu sene? Güçlü olacağız dedik. Sosyal midir? Evet abi. Gelmedi. Yani gelmedi. Çok büyük bir hata. Evet. Ama ne yapacağız abi? Kafamıza mı sıkacağız ya? Kol kola girip daha da güçlü olmamız lazım. Ya bugün teslim bayrağını çekersek abi bizi ezer geçerler ya. Bir 6 numara gelmedi diye, ki geldiği zaman da ne vereceği belli değil. Her transfer bir risk çünkü. O yüzden benim verebileceğim tek şey abi, ben pazar günü statta olacağım. Takımımı destekleyeceğim. 9'a 9 yapmış bu takım. 10'da 10 yapsın diye mücadele edeceğiz abi. Benim bütün herkesten, bütün Fenerbahçe'den ricam bu. Keşke gelseydi. Kahretsin. Keşke konuşmasaydı. Ona da tamam. Hata yaptı. Ama biz Fenerbahçeliyiz son kertede. Takıma sahip çıkmak çok önemli arkadaşlar. Bir oyuncu gelmedi diye bu sene şampiyon olmayacağız falan dememek lazım. Biz olacağız şampiyon bu sene ya.
Abi ben zaten takımıza tabii ki sahip çıkacağız ama sen bir 6 numara olarak geliştirmek lazım. Senin 6 numaranın gelişi senin kanatlarını da etkiler. Fred'in performansını arttırır.
Tamam abicim öyle de hayır ama bak
Szymański'nin performansını arttırır. Benim Tadic niye sol açıktaki adam gelip 6 numarayı nerede durması gerektiğini söylesin abicim. Burası Fenerbahçe ya.
ya tamam abicim 11-12 tane transfer yapıldı.
Biz bunları mı göreceğiz ya?
İyi oyuncularımız var. Allah aşkına arkadaşlar. Yani bir 6 numara, yani oraya bir 6 numara gelse Tadic yine konuşacak. Tadic herkese konuşuyor. Adamın karakteri bu ya. Yani uyarıyor, kaleciyi de uyarıyor, stoperi de uyarıyor, Dzeko'yu da uyarıyor. Yapmayın arkadaşlar. Bu kadar itibarsızlaştırmayın. Kadromuz kötü değil. Yani lütfen bu takım 9'a 9 yaptı ya. Pazar günü 10'da 10 yapacak belki bu takım. Ya bu takım geçen senenin yarısı kadar pozisyon veriyor. Allah aşkına siz Fenerbahçe olarak oyuncu takıma sahip çıkın. Evet. Kötü bir yönetim. Evet. Keşke alınsaydı. Evet ya. Kahretsin. Evet. Ama alamadılar. Ya bunun suçu sahada oynayan oyuncunun olmamalı ya da bunu size yaratacağı etki, şampiyonluğu kaybediyoruz etkisi olmamalı. O zaman bu adamların yıllardan beri kurduğu oyuna tekrar düşüyoruz ya.
Tekrar kendi içimizde bölünüyoruz. Yapmayın.
Tamam abi işte ama o diyor ki sana taraftar sen bunun mesuliyetine girmek istiyor musun? Diyor musun Fenerbahçe senin dediğin gibi olursa Fenerbahçe şampiyon olur diyor musun 6 numarasız?
Ben mi? Ben abi onu diyemem.
Evet.
Ben destekleyebilirim Erkan. O da diyemez ki.
Heh, ama onun için diyorum ama o açıklamaları o kadar keskin yapmamak lazım Alper abi.
O da haklı.
O kadar dengesiz bir ortamdayız ki şu anda. Yani 6 senenin vermişliği var. İnsanlara ne diyebilirsin ki?
Doğru işte destek olacağız abi.
Ne diyebilirsin?
Yapacak başka bir şey yok ya.
Ya bu taraftar her sene destek oluyor. Orada hiç sıkıntı yok ki.
Yani.
Ya dünyanın en güzel taraftarı Fenerbahçe taraftarı ya. Bir adama bak rakipler bizimle dalga geçiyorlar. Diyorlar ki siz aynı adama 6 senedir biat ediyorsunuz diyor. Bizde öyle bir kültür yok diyor. 2 senede biz yolluyoruz. 6 aya dayanmıyoruz ya. Bizdeki taraftar profili daha farklı. Biat eden bir taraftar. Kendisi düşüşünü göremiyor ama yani bu taraftara da artık ne bileyim ya biraz daha ince davranmak lazım ya. Daha hoşgörülü olmak lazım.
Erkan abi senin bir sözün var abi. Sen hep şey diyorsun ya, bir insana yapabileceğinden fazla yük yüklemeyeceksin oyuncularla ilgili.
Hı. Tabii tabii.
Abi sen bu sene hocana yük yüklüyorsun abi. Bu hamlesizliğinle ekstra bir yük yüklüyorsun. Mentalsiz, mental dağılmış, ne alta benzediği belli olmayan Crespo'yu kendine getirmesini bekliyorsun. İsmail'e pozisyon bilgisini öğretmesini bekliyorsun. Durum bundan ibaret abi, bu kadar basit. Bir de işin kötü yanı, ben vallahi başkanın da emeğine üzülüyorum. Uğraştın uğraştın o kadar kadro yaptın. Bu kadro başarılı olamazsa, şampiyon olamazsa bir daha dağıtılacak. Bak böyle de bir problem var.
Allah korusun.
Anlatabiliyor muyum? Bu kadar Erdem abi ilk geldi güzel söyledi. Bu kadar maliyet yaptın. Bu maliyet de piç olup gidecek. Bu kadro şampiyon olamayınca, çünkü sorunu yine göremeyecekler. Sorunun tam olarak ne olduğunu. Bütün yapıya mal olacak bu sorun yine.
Yani işte ya Kerem var ya bir yanım gerçekten böyle şey yapmak istiyor biliyor musun? Gerçekten söylüyorum ya yeter artık demek istiyor ama bir yanında da ya abi ona izin vermiyorsun işte. Hani bunun arasındaki çünkü kötü giden hiçbir şey yok. Sadece 6 numara transferi olmadı. İşte ne kadar etkiler bilmiyorum abi.
Ama kızıyorum Erkan, yani kızılmayacak gibi değil ki abi yani.
Hani siz diyorsunuz ben de kızıyorum abi artık yani.
Yani şimdi bak Galatasaray'dan konuş, bizim rakibimiz değil mi? Yani Galatasaray'dan niye konuş? Bizim rakibimiz. Niye mesela Karagümrük'ten konuşmuyoruz veya ne bileyim işte Rizespor'dan konuşmuyoruz? Rakibimiz yani şampiyon Beşiktaş aynı şekilde. Diyoruz ki işte ya öyle bir transfer yaptılar ki bence de hataları da var da. İşte orada Kerem mi oynayacak, Zaha mı oynayacak? La oğlum o adamın problemi, sana ne? Herifin elinde iki tane, biri Türk milli takımında, biri İngiltere Premier Lig'den gelmiş iki tane adam var. Öbür tarafta Tete ile işte atıyorum Ziyech var. İşte hangisini oynatacak? İşte o oynamazsa küsme. Abi o onun problemi ya. Sana ne abi sen onun probleminden? Senin oynatacak o olanda orijinal, orijin. 6 numaran yok abi işte hani çeviriyorsun, eviriyorsun. İşte Crespo'dan yaparım, işte İsmail'den döndürürüm, işte Bertu'yu oraya koyarım.
Hani tamam belki yarar sağlar falan ama abi bu bir sezon bu yani 3 yani 4 maçlık bir dünya kupasına gidiyor olsan dersin ki tamam bunu buraya koyayım zaten epitopu 4 maç. Abi şimdi bak daha Bismillahirrahmanirrahim sezonun başında biz yani ne hallere düştük stoper konusunda sakatlıktan ya. Ya hiç düşünülmeyen Samet'i oynadık değil mi? Ya Bismillah. 3. hafta 4. hafta İsmail Kırmızı Kart. Şimdi pazar günü kimi çıkaracağız biz abi oraya? Hani gelin gibi nazlanan Crespo'yu mu? Efendime söyleyeyim işte ne vereceği belli veya ne vereceği belli olmayan Mert Hakan ama iyi oynuyor.
Mert Hakan abi.
İnşallah hepsi iyi oynasın ya. Hepsi çok güzel oynasın. Yani onda bir sıkıntı yok. Ama sen geliyorsun düğmeyi, gömleğin düğmelerini ilikliyorsun, ilikliyorsun. Bir tanesini boş bırakıyorsun. Bir sene sol bek, geçen sene stoper, ondan önceki sene forvet. Ya Vedat'ı sattık, adam almadık. Ya burada Sivas maçında maçı kaybettik. Şampiyonluk gitti abi. Alsana bir tane sana Cisse, Samatta, Famatta. İşte onlarla girersin. Ondan sonra destek olalım. İşte daha da destek olalım. İşte yemeyelim içmeyelim. Ya olalım abi, benim ömrüm geçmiş. Ben 47 yaşındayım. Ben ayaklarımın üzerine dikildiğinden beri ben maça gidiyorum. 35 senedir maça gidiyorum. 40 senedir maça gidiyorum. Yarın da gideceğim. Öbür gün de gideceğim. Onda bir sıkıntı yok. Ama bu taraftara bu eziyeti çektirmenin bir anlamı yok. Yani ben buraya kızıyorum ya. Bir sene mutlaka ve mutlaka bir veya iki bölgede yani alternatifsizlik ya. Ya amatör kulübe gidin. Bir sezona tek sol bekle başlamaz. Amatör kulübe. Yani sol bek de değil. Yani bir tane stoperle de başlamazsın, bir tane kaleci. Ya biz bir sezona tek Hasan Ali ile başladık. Herif de sezonun başında sakatlandı. Ozan'dan sol bek, Dirar'dan sağ bek yapmaya kalktık. Yapmayın etmeyin dedik. Efendim destek olalım. İşte efendim daha da destek olalım. Ya oluyoruz zaten, gidiyoruz ya 8 saat kombine kuyruklarında bekliyoruz abi. Benim desteğimle ilgili bir sıkıntı yok. Sıkıntı bu takım 1907'den beri görmediği en büyük şampiyonsuzluk serisini yaşıyor abi. 10 seneden beri bu takım şampiyon olamıyor. Tarihinde yok. Efendim destek ol. Oluyoruz abi, oluyoruz. Daha ne yapalım yani? Yemiyoruz, içmiyoruz, destek oluyoruz. Yani ben bu ayrıca yani bu odada da söyledim. Bu ne diyor belirsiz hesapların peşinden koşmak. Bak ben bu odada da söyledim. İşte abi işte taraftarı konsolide ediyor. İşte Lake of Tears iyidir. İşte Fener iyidir. Adam orada bir işte ben sizin babanızın falan diye şeyde. Abi böyle bir şey olur mu ya? Çok, ya benim o 8 yaşında oğlum var, bunlara kanmaz ya. Yani bütün sezon nereden çıktı? Bir Haziran akşamı, Temmuz akşamı çıktı birisi. İşte ben sizin babanızım dedi. Benim gençlik 17-18 yaşlarındaki o bir şarkının şeyle, kaset kapağıyla devamlı onlara. Abi kimsin? İn misin? Cin misin? Nesin? Yani nereden bu hakları buluyorsunuz? Yani bunların peşinden gitmek de çok büyük sıkıntı. Bilmiyorum, hakkımızda hayırlısı inşallah yani iyi olur. Bakalım ama yani ben şeyden korkuyorum. Bir sakatlık, ceza, bela. Hani şu mevcut haliyle bile hani 6 numara sıkıntılıyken hani dua edelim Fred'in Mred'in başına bir iş gelmesin. Biz yanarız vallahi, yanarız ya. Geçen seneki orta saha oynar işte ya. Yani geçen sene her maçta elek olan orta saha oynar abi. Mert Hakan oynar. Zayt oynar. Crespo oynar. İsmail oynar. Bunların dördü de geçen sene oynuyordu abi. Oynamıyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum?
Yani
Ki abi samimi söylüyorum.
Oynuyordu abi.
hakkımızda hayırlısı.
Üçlü orta sahada Arao bunların alayından iyi 6 numara oynardı, onu da söyleyeyim. 6 numara madem bir planlama yapıyorsun, niye gönderiyorsun kardeşim? Niye gönderiyorsun? Almadan onu gönderme bari. Bunların alayından iyi top çıkartır. Üçlü orta sahada Jesus 2 sene iki kere oynadı. Arda, Mert Hakan Arao 11 ile çıktı. Hiçbir orta saha bayılmadı. Abicim 6 numaraysa hası elindeydi. Daha iyisini alamıyorsun. Onu niye gönderdin de Crespo'yu tuttun İsmail'le şey yapıyorsun, planlama yapıyorsun. Baştan aşağı rezillik abi.
Abi ben Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesinde yani bu 6 numara konusunda herkese katılıyorum. Yani başkanın bu toplara girmemesi lazımdı. Ama ben o kadar da kötü olduğumuzu düşünmüyorum yani orta stasyonumuzun. Rakiplerimizi de göz önünde bulundurduğum zaman. Ya bir de şey abi, motivasyonun futbolun içinde olduğuna inanıyorsanız, futbolcuyu yükselttiğine inanıyorsanız motivasyonun, elimizdeki oyunculara motivasyon vermemiz lazım diye düşünüyorum. Ya performanslarını arttırmaya katkımız olacaksa Fenerbahçe'nin menfaatine olur bu durum yani. Bu saatten sonra olayı kabullenip ne yapacağımıza bakmamız lazım. Ama isyan konularının hepsinde katılıyorum yani.
Hani o kadar abi biliyor musun? O kadar güzel iş yaptılar ki yani hani mükemmele yakın yaptılar. Ya bak ben mesela Mert Müldür transferi diyoruz ya mesela. Bak büyük taşlara bakmıyorum. Gittiler mesela onun yedeğini bile en iyi Türk'ü almaya çalışsın. Yani piyasadaki en iyi sağ bek Türk kim abi? Mert Müldür yani. Kaç tane isim var işte. Sen buralara kadar girdin yani. Bu kadar detayı bilene çok iyi yaptın. İşte kalecini gittin yaptın. Onun yedeği İrfan diyoruz. İşte sol bek diyorsunuz işte. İster Ferdi koy, ister Jayden'i koy. Sağ tarafında öyle oldu. Ya ön taraflarda biraz işte bak o Tadic kısmında belki ama her takımda da bir tane Tadic olur yani. Her şeyi. Sol tarafına bak. Muazzam yani. Abi bu 6 numara olayı niye bu kadar bıraktın? Niye bu kadar çığırından çıkardın? Bir para sorunu varsa yemin ediyorum sana bu Feneroğlu vardı, Mesutoğlu vardı. Aç abi yap öyle bir kampanya. Yemin ediyorum sana insanlar verirdi, yapardı ya. Çünkü sen bu kadar yapmışsın. Desteği burada tweet alarak yapmayalım. Maddi olarak da yapalım yani. Hiç problem bile değil. Ama yap. Ve sen muazzam bir giriş yapacaktın abi. Bir taraflara ben hatta bir şey yapıyorduk. Lan 3 ay önce istifa dediğimiz adama şimdi diyoruz ki bir sene daha nasıl önümüzdeki sene kalır mı? Bu kadar iyi iş yaptı, işleri öğrendi diyorduk. Niye bizi aldın bir günden böyle siyah beyaz gibi? Bugün şimdi başka şey konuşuyor bu taraftar.
Bence Crespo'yla İsmail'e çok güveniyorlar abi.
Buna ne vurursun?
Ben öyle anladım.
Ben yok ya.
Crespo'yla İsmail.
Ya yemin ediyorum İsmail bile kendine güvenmiyordu.
Bence bu son açıklamalar doğru yani. Yapamadılar abi. Bence denedikleri isimler olmadı yani. Demek ki bu işin fıtratında var. Ama bu fıtratını hani bugün çözmediler. 5 senedir 6 senedir zaten o deneyime sahip bir yönetimimiz var. İşleri son güne bakar.
Ama yani bu Bu işte de üçüncü aday olur, dördüncü aday olur. Hani hiçbiri mi gelmedi? Tamam bir gelmedi, iki gelmedi. Bir liste var sonuçta hocanın yolladığı, beğendiği oyuncular. Bir yok, iki yok, üç yok, dört yok, kimse yok abi. Yani elde var, elde var.
Lan bari Andre Gomes gelseydi.
Elde olanı da yollamışsın Arao'yu. Ki Arao hani Brezilya'da Fred'le çok iyi anlaşabilirdi. Onu da yollamışsın. Yani senin elinde hiçbir şey yok şu anda. Crespo diyorsun. Crespo yani çok fazla oynaştı. Öyle böyle falan. Geldi. Hani ne kadar uyum sağlayacak yani ne kadar kafası müthiş konsantre olmuş bir şekilde başlayacak. O da şüpheli. İsmail Yüksel'i ben çok beğeniyorum. Hani çok riskli bir oyuncu mu? Evet. Ama yani o da çok güzel bir Ferdi gibi bu sene o da patlama yaşayabilir ama yani baktığımız zaman bizim riske girilecek bir sezonumuz değil bu. Kendisinin de değil.
Ya Crespo'yla İsmail'i ben şimdi sevmek başka bir şey. Ben bu odadaki herkesi, şimdi Erkan'ı da seviyorum, Hasan'ı da seviyorum, Ulaş'ı da seviyorum.
Tabii.
Bunlar ayrı bir şey. Sevmek çok, ben de çok seviyorum.
Evet.
İnanıyorum, bu ayrı bir şey. Ama 6 numara bölgesinde yani topu 4 kere dürtmeden ayağında, ya işte en son Ankaragücü maçı işte dürte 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 sağa dönse bomboş adam var. Kırmızı kart gördü. Gol yesek ne olacak? Geçen sene bak kırılma maçlarımızdan biridir. Trabzon maçı gayet güzel gidiyordu. Hiç olmadık bir yerde gitti Crespo ikinci yarının başında kırmızı kartı gördü. Takım 10 kişi bıraktı. Aynı şekilde ben maçtaydım. Dinamo Kiev maçı, buradaki maçı. Sıkıştırdık adamları. Köşeye sıkıştırdık. Tam eli aldık sazı. Abi İsmail kırmızı kart gördü. Yani iyi niyet başka bir şey. Ama o bölgede yararlı futbol oyunu. Ben şimdi yani mahallenin kızına koca aramıyoruz. Hepsi iyidir. Hepsi değerlidir. Bu ayrı bir şey. Ama orada oynamayı bilmek, Fenerbahçe gibi bir takımda oynamayı bilmek o apayrı bir meziyet ister abi. Yani o başka bir konu. İnşallah yararlı olur. İnşallah yani şu devre arasına kadar en azından, ama ben hani devre arasında da böyle bir hamle oldu. Çünkü devre arasında ne zaman gelsek biz devre arasında iyi takımlar iyi futbolcularını vermiyor dediler. Esasında bu iş 4 Eylül'de yani o UEFA listesinin verildiği gece bence yani gerçek anlamda bitmişti. Ondan sonra işte olursa olarak geldi.
Abi zaten hani Crespo'nun o listede verilmesi yani 6 numara alınmama ihtimalinden dolayıydı zaten.
Tabii tabii.
Hani Crespo'yu bırakmamamız 6 numara almama onu da konuştuk abi burada, hani bunu burada olmama ihtimali konuştuk.
Tabii. O an belli oldu yavaş yavaş.
Bu kadar şoka niye girdiler ben bilmiyorum taraftar. Zaten hani demiyor muyduk Erkan? Şaşırmayız demiyor muyduk abi 6 numara almaz? Almadılar sonuçta, alamadılar.
Glarok Twitch'te İsmail Kartal'ın listesini vermiş abi, okuyayım mı?
6 kim vermiş ya oku.
İsmail Kartal'ın yönetime verdiği bizzat bu isimlerden biri olsun dediği.
Hı.
Hulmant vardı ya bu genco bir tane Hulmant.
Evet. Yülmant evet.
Tottenham'daki.
Krunic, Nicolas Dominguez, Musrati, Guido, Diaz, Lemina.
Hı.
Abi 7 kişi.
Tamam git Diaz'a 8'i ver getir artık yani.
En kötüsü burada Lemina deriz.
Ya Partey nerede abi bu?
Bunlardan hiçbirini alamadı abi.
Partey nerede burada?
Onlar
Ha yok, Partey
Partiye gidemedi.
fırsat olarak girilmiş abi.
şeyin Ayetullah'ın listesindeydi.
Bunlar hocanın direkt isim verip bunlardan birini alın getirin dediği topçularmış.
Hı.
Abicim şimdi partiye İsmail Kartal direkt verse gülerler İsmail Kartal'a. 40 milyonluk adamı sen nasıl listeye koyarsın diye anlatabiliyor muyum? O da ondan vermemiş.
Tamam da bu listeyi tek bir adam oluşturmuyor ki ya. Onun için saçma geliyor bana.
Hayır İsmail Kartal'ın listesi buymuş.
Yani hoca abi bak bu işler çok saçma oldu. Bak eğer Fenerbahçe böyle yönetiliyorsa hocam git 2 gün zamanım var.
Yok öyle değil abi.
Bana 5 tane 6 numara getir diyorsan abi burada ortak akıl vardır.
Şöyleymiş.
Burada scout ekibi oturur, hoca oturur, başkan
Heh, tabii.
Tamam doğru.
oturur, listeyi yapar. Al bir tane 7 tane oyuncu siz bu kadar ben hayatımda bu kadar ilkel bir organizasyon görmedim ya. Ben
Yani sunulan
Niye abi 7 tane
sana listemi getireceğim, sen bana listemi getireceksin.
topçularda onaylanan topçular bunlar Erkan abi.
abi 7 tane isim hoca 7 tane isim istemiş.
Hocanın onayladıkları bunlar.
Ben şimdi bakıyorum.
Tam öyle de abi 7 tane isim verdi falan.
Yulment abi şey bu Sporting'e giden çok iyi bir oyuncu bu Lecce'li Yulment değil mi? Guido Rodriguez, Krunic, Diaz'ı genç diye almadılar diyor Yaz. Başka kim vardı listede?
Diaz abi gitti zaten. Nottingham'a giden çocuk değil miydi ya?
Yok yok şey.
Musrati var.
Dominguez'i söyledi az önce.
Siz de isimler
Dominguez
Dominguez yok Diaz diyor.
söyleyeyim kimler alırız diye.
Dominguez şey, Muslera hepsi zaten kaliteli oyuncu görüyorsun. Bunları alamamışlar.
Dominguez var. Bir de Lemina var. Lemina vardı ya abi.
Lemina da iyi oyuncuydu abi. Alamadılar. Şimdi bunları alamayınca demek ki hoca dediler. Sana işte bu basketçi ismi olan vardı ya onu alalım dediler. Hoca da dedi ki ya onu alana kadar ben bunlarla oynarım dedi. Bana bunlardan birini alın dedi. Yani hoca da orada bir duruş gösterdi. Alınmadı. Ocak ayında alınacak demek ki abi ya da alınmaya çalışılacak. Şimdi burada nasıl bir yorum yapalım? Nasıl bir yorum yapabiliriz yani?
Şu 7 isimden birini nasıl getirmedim mesela.
Peki ben size şunu söyleyeyim. Ocak ayında alınacakmış. Ocak ayında alınacak diye söyleyen yönetimin trolü, fonlanan bir tane troll. Ama 10 gün önce 6 numara alınacak diye söyleyen kişi bu kulübün başkanı. Ocak'ta alınacak diyen de bu yalanı söyleyen kişinin bir trolü. Bir kulübün başkanı 6 numara alınacak diye yalan söylüyor. Onun trolü diyor ki Ocak'ta alınacak 6 numara. Peki başkanı yalan söylüyorsa sizce başkanın fonladığı trolünün doğru söyleme ihtimali var mı? Yani böyle bir ihtimal var mı? Niye alınsın mesela 6 numara?
ya o ben o kısımda değilim zaten abi. Bir kez güvenimiz zedelendi zaten yani.
Ben şöyle düşünüyorum. Takım eğer iyi giderse, eğer ki İsmail Crespo filan takım iyi giderse, 5-6 puanla lider olursa almazlar. Kötü giderse alırlar. Ben böyle düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben.
Ya bana vallahi çok komik geliyor.
Kış transfer dönemi gelsin.
Ya niye biliyor musunuz abi? Ya 10 sene lan, 10 senedir şampiyon olamıyorsun.
Ya niye komik oluyorsun? Sana sordun alınacak mı dedim.
Bak 5 sene abi ben bir bitireyim ya. Abi ben bir bitireyim.
10 senedir şampiyon olamıyorsun. 5 senedir bak 5 senedir rezil rüsva olmuşsun. Ya ben Fenerbahçe'yi tamamen olayın içinden çıkardım. Fenerbahçe'yi olayın içinden çıkardım. Ya senin soyadın Koç. 5 senede yemin ediyorum rezil rüsva olmuşsun. Ya soyadın Koç. Biraz buradan bir düşün. De ki ya 5 senede beni rezil rüsva ettiler. Sosyal medyada 15 yaşında çocuklar benim kafamı yoğurdun üstüne şopladılar. Dalga geçiyorlar. Ya ben bu ülkenin en güçlü ailesinin veliahtıyım. Ya sadece şundan bir yola çık be. Şundan bir yola çık. Fenerbahçe'yi geçtim. Vallahi Fenerbahçe'yi geçtim. Senin soyadın Koç. 5 senedir seni rezil rüsva ettiler. Dalga geçtiler. Diğer takımın taraftarları kendi taraftarlarını dalga geçti. Ya bir gram da mı utanman yok? Yani bir gram da mı düşünmedin ki abi ya 5 senede ben rezil rüsva oldum. Bari bir sene bir deneyeyim, bir şeyleri bir farklı şekilde yapmaya çalışayım. Bir sözümü tutayım. Bütün cephanemizi harcayacağız diye söz verdim. Ya bir kere denemedim ya, bir kere aklına gelmedi mi? Bir kere gece yatağa yatarken düşünmedim mi? Lan 15 yaşında 13 yaşında çocuklar sosyal medyada beni yerden yere vuruyor, dalga geçiyorlar, kafamı yoğurda şopluyorlar diye üzülmedim mi? Hiç mi düşünmedim? Bir kere mi ya? Benim soyadım Koç, ben bunu yapayım bir kere demedim mi? Düşünmedim mi abi ya? Ya 5 senedir ya bir insanı bu kadar rezil rüsva etsen yemin ederim utanır gider ya.
Şimdi o Abi şimdi 15 yaşında çocuklar kafasına yoğurt şopladılar diye o da 15 yaşında çocukların her dediğini yapmak zorunda mı başkan da? Abi sen de bence burada doğru konuşmuyorsun. Yani 15 yaşında çocuklar kafasına yoğurt şopluyor diye o 15 yaşında çocukların her dediğini yapacak diye bir şey yok abi başkan. 6 numara almadı doğru.
Ama sebepsiz şoplamıyor Ulaş abi.
Tamam, başkanın kendi
Abi yok abi 15 yaşında
Her dediğini
yaptıklarını
çocuklara ya
yapacak zorunda değil ama.
görmedik mi abi?
Fenerbahçe Başkanı 15 yaşında çocuklara boyun eğmez abi, yapmayın.
Başkanın kendi yaptıklarını gör. Ya keşke boyun eğse. Keşke boyun eğse. Futboldan daha çok anlıyor.
Kendi taraftarına boyun eğmesin. Galatasaray taraftarına boyun eğsin. Galatasaray yöneticilerine boyun eğsin. TFF'ye boyun eğsin. Ama kendi taraftarına boyun eğmesin. Doğru diyorsun Ulaş abi. Herkese boyun eğsin. Düşmanlarına boyun eğsin. Kendisini seven, koruyan taraftarına boyun eğmesin. Doğru.
Ya kısa yoğurt şoplar mı kafaya gözünü seveyim. Çocuk sonuçta ya.
Ya sallayın abi, ne yoğurt şoplaması ya. Biz nasıl şampiyon olacağız?
Nicolas Dominguez de 10 milyona gitmiş abi. Sen şimdi 6 numaranı 10 milyon veremedin mi derler adama.
Yok ama orada takas da yaptı ya. Aslında o transferin değeri yaklaşık 20 milyona geliyor.
Bu oyuncuların neden olmadığına dair bilgi vereyim mi? Yoksa geçelim.
Versene Ömer ya. Daha iyi aydınlatalım bizi.
Bak bu Hument konusu vardı. LC'deki oyuncu sonra Sporting'e gitti. Fenerbahçe kulübüyle görüşüyor. Kulübü kapıyı 20 milyon eurodan açınca Fenerbahçe direkt oradan uzaklaşıyor. Oyuncu tarafıyla da hiçbir görüşme olmuyor. Bunu direkt net birinci ağızdan söyleyebilirim.
İkincisi Krunic yazılmış. Oradaki listeye göre gidiyorum. Krunic konusunda zaten hepimiz biliyoruz. Uzun süre görüşme yapıldı fakat Milan bırakmak istemedi. Milan daha sonra rakamı yükseltti. Krunic için 10 milyon euronun üzerinde bir paradan bahsedilmeye başladı. Fenerbahçe'de o yaştaki bu oyuncu o kadar rakam vermeyince Milan'da tabii ki elden şey yapamayınca, yani çıkarmak istemeyince Krunic transferi yattı. Dominguez konusu aralarında aslında olma ihtimali yüksek olan oyunculardan birisiydi. Önce Fenerbahçe'ye olur dedi. Daha sonra işte İtalya'daki diğer kulüplerin devreye girmesi, İngiltere'deki diğer takımların devreye girmesi derken oyuncunun aklı çelindi. Rakam yukarı çıktı. Kulübünün beklentisinden de üstüne çıkınca Dominguez defteri kapandı. El Musrati zaten bizim yaptığımız haberdi. El Musrati için de 15 milyon eurodan kapıyı açtılar. Fenerbahçe bu rakama çıkmak istemedi. Guido konusu oyuncu ile ilgili yine Fenerbahçe uzun süre bir görüşme yaptı.